Evet, ben buraya geldim de. Birisi çatıda ya. Gördü galiba beni. Hiç emin değilim ama. Bu arada teçhizatım falan çok kötü arkadaşlar. Şunu XM8 yapalım. Nereye kayboldu arkadaş? Hemen az önce buradaydı ya. Hı. Sıkıyorum. Tutmuyor. Hiç güzel tutmuyor şu anda. Buzum falan vardı. Mermim çok az ya. Sıkıntı o işte. Hı, güzel. Nerede bunun loot kutusu? Hızlı bir şekilde lootlayalım. Şunu da Mekon'la değiştireyim. Şunu da para falan alalım. Tamam. Şu turun ilk başında ölünce canlanma mevzusunu kaldırmışlar herhalde. Çünkü ben kişi sayısını çok az buldum. Normalde bu kadar hızlı azalmazdı. Araç sesi geliyor. Bir saniye, yakın mesafe silahı bakabilir miyim? Şunu Scar yapalım. Yakın mesafe silahı yok.
Double kill. Triple kill.
Okey. 2 saniye şu arkadaşı lootlayayım. Ondan sonra diğerine de gideceğim. Bak bundan da güzel teçhizat çıktı. Mis gibi. Şu buz tabancasını da alayım. Tamam. Aa, araç sesi. Aa, oyun kastı.
Quadra kill.
<laughs> Of, çok taradım be. Bayağı bir taradım <laughs> üstelik. Ana alan geliyormuş. Ben buz. O buzları almadan gitmem. Şu MP5'i de alayım. Tamam, görüşürüz, bay bay. Evet, kalan arkadaşları bulamıyoruz anlık olarak. Aslında kendini gösteren yok. İşte bir de sayı çok az. Neden o şeyi kaldırmışlar onu da anlamadım ben. Açık söylemek gerekirse. Normalde elimin başında ölen arkadaşların canlanması iyi bir fikirdi bence. Bilmiyorum, değişik. Sonunda birisi mini av kullandı. Arkadaşın kendisini göremedim. Sıkıntı o. 2 kişi kaldı. Hadi be. Nerede olabilirsiniz ki yani? Anlamadım. O kadar dolaştım ben haritayı. Ah. Niye odaklamadı?
Okey. Sizin silahlarınızı ben alabilir miyim? Sizde UMP vardı galiba. Çipiniz varsa bu da olur diyeceğim. Ya da UMP'yi alalım, vazgeçtim. <coughs> Evet, son rakip, son arkadaşım. Hadi artık. Yani bu kadar saklanmanın gerçekten lüzumu yok. Alana falan girmiştir muhtemelen de. Bilmiyorum hangi zıkkımda olduğunu şu an gerçekten inanın çözemiyorum. Aha. Ha, okey. Sonunda be. Hadi açık. Okey. Bu arada dediğim gibi kişi sayısı az olduğu için çok fazla kill alamadım. Puan kaç veriyor ona bakayım. 28. İyi, idare eder, güzel bence. Anam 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 anam, ben yandım. Hiç güzel bir yere atlamadım arkadaşlar. Aşağı gidecektim, baktım oraya rakip gidiyordu. Sonra yukarıya gideyim dedim. Bir bakıyorum buraya da birisi geliyor. En azından yakın mesafe silahı bulduk da benim hızlı bir şekilde karşıya geçmem lazım. <laughs> Aşağıya da birisinde. Evde birisi var bu arada sağdaki. Orada çatışıyorlardı. Birazcık daha loot, birazcık daha. Bir şöyle uzaktan baksam. Aha. Hemen de buz attı. Nasıl yapacağız ya? Bir saniye. Aşağıda bir arkadaş vardı dediğim gibi. Gelmi? Aa, gördüm gördüm. Can o kadar az ki. Yok, hayatta bize şey yapmaz artık, o açık vermez. Bir gideceğim tekrar arkama bakacağım. <laughs> Bu sefer de ahırda birisi var. Bir oraya bir oraya sıkıyor arkadaş. Ne yapılır ki bu durumda yani? Ay ay, benim şans. Gir bakayım şuraya, şu avgu al. Gerçekten ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Bomba atıyor. Hayırdır sen? Ben orada bekler miyim sence? Marketten bir şey alayım ya o zaman. Kask koruyucumuz yokmuş, onu alalım. O da orada bomba attı koysun ben oradayım diye. Bak aşağıda da birisi var. Ona gitsem bu sefer ahırdaki beni arkalayacak. Yani o kadar aksi bir durum ki. Ne yapsanız dezavantaj arkadaşlar. Ne yapsanız. Bir dakika. Ya. Merhaba.
Diğer arkadaş gelmeden ben sizi bir lootlayabilir miyim? Hala neden burada saklanıyordunuz onu da anlamadım pek. Diğeri gelecek ama. Gelecek, hızlı olmam lazım. Henüz gelmedi. Açıkta vermiyor. Aşağıdaki sıktı ama. Bir saniye, ben birazcık uzaklaşayım. Evdeki arkadaşım. Hop, sana diyorum. Bir gelsen mi, bir açık mı versen, bir şeyler mi yapsan artık ha? Orada bekleyerek olmuyor be. Ses var. Ha, inmiş bu sefer de bu eve çıkmış. Allah'ım delireceğim ya. Başka birisi geldi. Hayır. Abi adam kalktı senin yüzünden. Hemen arkalamaya geliyorsun ya. Mikroba bak. Adamı öldürdün mü? Kaçtı mı o? Ne oldu?
Double kill.
Öldürmüş galiba. Al işte. Ben düşürürüm headshot'la. Gelsin çalsın adam kaldırdıktan sonra. Neyse, sakinim. Sonunda eve pusmaktan vazgeçti. Yani kilimi de çalmasaydı güzel olurdu ama. Neyse. Şu arkadaşımın lootlarını bir alalım. Şuna bakın, her şey bunlardaymış zaten. O Scar'ı 3'e alayım. MP5 2'yi de bir alayım. Param da olmuş. Gideceğim marketten bir daha çip alacağım. Teçhizatlarımı bir fullleyeceğim. Bir saniye, hemen şuradan. Nerede çip? Bir adet çip lazım arkadaşlar. Göremiyorum. Buz da alalım hatta. Evet. Bu arada benim SMG'm azmış. 1, 2, 3. Yer yok. Okey. Şuraya 2 mayın. Hala tepede ya. İnanamıyorum. Kardeşim. Bir in. Ben bu tepedeki geldi sanıyordum. Bu hala burada duruyormuş. Şaka gibisin ya. Ben bunu nasıl halledeceğim arkadaşlar? Şöyle güzel okkalı bir bomba atmam lazım ki tam tepesinde patlasın. Yediremedik. Olmadı. Olamadı. Bu tarafta da rakipler var bu arada. Onları da göremiyorum. Neyse. Ben onlara yaklaşacağım. Bu evdekiyle uğraşmaktan 1000 kat daha iyidir. Aha.
Triple kill.
Oy. Öyle böyle taramak yok ama. Mayınım patladı. Nereye mayın kurmuştum? Markete. Okey, gideceğim. Aha.
Quadra kill.
Manyağa bak. Okey. Tamam. Ben markete gidiyorum. Orada birisi vardı çünkü. Ne oluyor? Nereden sıktı? Algılayamadım ki. Arkadan sıktı ama haritada başka bir yerde de göründü birisi.
Dominating.
Okey. Marketteki aynen mayınlarımız cidden patlamış da. Yahu. Bir şu tepeye çıkmasanız, ben eve çıkanlardan bıktım sandım. Balkonda bu arada şey yani. Hele arkamdan sıksa bari, arkamdan sıksa. Neyse en azından <laughs> taradık.
Unstoppable.
Bu arada rakip görmek için leş sesi alacağım bir tane.
Hitless mission accepted.
Sol tarafta. Çatıda mı? Bir dakika, tam algılayamadım. Bir saniye. Şöyle. Aa, yok yok. Ben şuraya bakıyordum. O buradaymış. Tamam. O zaman bizim oraya doğru yaklaşmamız lazım. Şunu atacağım ya. 2 saat uğraşamam.
Rampage.
Okey. Hemen gir. Hemen git bas. <gasps> Geliyor. Geliyor. <laughs> Görüşürüz canım benim. Bu arada kitimi basamadım galiba ya.
Killing spree.
Ay. Okey. Hemen hallettik. Bir kişi kaldı. Ben yine bir kit basayım şurada saklanıp. Tamam. Gidip arkadaşları lootlayayım bir. Birkaç tane buz harcadım. Onları alırsam güzel olur. Mis gibi. Tamam. Tamam. O bir sürü mega kit de var. Ben gidiyorum. Son arkadaş yine kendini göstermeme taraftarı gibi. <laughs> Arıyorum arıyorum. Bulamıyorum. Ya çitlerin arkasındadır ya da aşağıda bir... Aa, evet, çitlerin arkasında. Açık ver bakayım.
Killing spree.
Oh, mis gibi. Yanıyoruz yanıyoruz. Bu sefer aldık herhalde ya. Bir 9 kilimiz oldu mu bilmiyorum. 30 puan verdi. Aynen, tam 9 kilimiz varmış. 2900'de hasarımız var. Mis gibi. Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.